<clears throat> Abi çekil ya, videodayım. Evet arkadaşlar, bugün boku yedik. Gidip No on üçe gideceğiz arkadaşlar. Nedenini bilmiyorum. Yani adamla şey olmayacağım. Bu arada avatarım nasıl? Eski şeyime girdim. Hesabıma. Hesabımın adını bu arada bakın veriyorum. Lydia. Gerçek adımını da altta görüyorsunuz zaten. Neyse. Evet, No on üçe gidiyoruz. Boku yiyerek. Gittim. Ee, aa kedi. Aa, ıı, abla senin avatar ne öyle? Bir benim avatara bakın arkadaşlar, bir de o kadının avatara bakın. Yüz, vücut sarı, yüz beyaz. Tövbe, neyse. Evet arkadaşlar, bugün Brookhaven'da aksiyon yaşamaya çalışacağız. Kavga çıkaracağız. Yani iş nereden nereye gitti? Orada kötü bir şey yokmuş. Kavga çıkaracağız. <laughs> Şimdi nasıl kavga çıkarabiliriz? Şimdi gene geçene arkadaşlar daha deminki kız Sevolak mı dedi? O da Allah'ım kızım bak sen ne kadar güzelsin. Bu tipsizle mi olacağım? Gerçekten mi? Bak sen bana elli T L ver, ben sana sevgili ayarlarım kızım. Arkadaşlar ben böyle S G, H G, G, G Z'yi anlıyorum. Ama onun dışında anlamıyorum. A, bir de A M K'yi de biliyorum. Hı, arkadaşlar yardım edin, bu Brookhaven'da çok tipsizler var. Bu arada ben denize gidince arkadaşlar şey oluyorum böyle sıcak ama üşüyorum. Şu an bedenim çok sıcak şu an. Elimle hissediyorum ama üşüyorum şu an. Velet. Sen mi taşıyacaksın beni? Taşıyamıyor. Veletler ötesi. Geri zekalı. Arabayı da çalacağım ha. He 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 he. Arabayı çalıyorum gidiyorum. Anda araban. Woohoo. Gel lan al arabanı. Velet. Arkadaşlar çocukla uğraşıyorum.
<laughs> Bindiği şeye bakın. Şöyle kaçırayım arabayı. Bu arada bu kimin? S D J K L Hadi andaraman. Arkadaşlar bu araba niye yavaş? Lan yoksa araba mı ters? Neyse şurada arabayı kıralım biz. Woohoo, kaldırım. Hadi gitsin araba. Arabayı dünyanın en uzak yerlerine götüreceğim. İlerlesene lan. Neyse şimdi evet arkadaşlar şimdi arabayı yakıyoruz ki. Yani en azından çocuğa yakıyormuş gibi bir görüntü vereceğiz. Kudursun. Hadi lan. Heh. Şöyle şuraya tam arabanın üzerine. Oh. Şerbeti bal bol olsun. Yeni uydurduk kelime yalnız mük. Şimdi araba yanıyor yetişin diye bağıracağım. Kocanını çağır bana. Sana. Aa selam. Arkadaşlar siz şey biliyor musunuz? Aa, selamlar. Birileri bana elim Godzilla gibi demiş. Pardon. Kimin eli Godzilla? Evet arkadaşlar arkadaşım yok. on altı. Anlayanlar anladı. Ay bir şey söyleyeyim mi? Şu uçan beyazlığıyla şu yerdeki cücüş çok yakışıyor. Ay bir şey söyleyeyim arkadaşlar, kadının gidi. Dur bakayım şimdi ne yapacağım. Tahmin edin ne yapacağım da bunlar gazoz sesi falan çıkarıyor. Neyse ki. Abi sana çarpılıyor mu? Ne oluyor ya? Abi çekilin de fotoğraf çek. Ya hayır. Geğirmeyin abi.
Evet ablam, poz alalım, poz. Hehe. Poz vermeye çalışıyor şu an. Ne diyor acaba? Fanta. Hoplayıp mı? Seni hoplayıp mı? Bu arada avatar güzelmiş. Seşi... Tamam, gerek yok. Ha arkadaşlar ben bir tekrardan şeye bulaştım. Ayvayı yedik kankalar. Arkadaşlar yardım edin. Kovalıyor bu beni. Ay. Fok balığı gibi e kaldı bu arada. Arkadaşlar şu an aynısını ben bile yaparım. Fok balığı gibi kalıyor böyle arabada. <coughs> Dans iki. Bakın en dünyanın en komik dansı bu. Dans dokuz da şöyle. Wait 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 wait. Neyse be. Arkadaşlar biz en son ne yapıyorduk? Aa doğru, kavga çıkaracaktık. Aha dur. Temayı değiştirdim. Troll yapacağız. Arkadaşlar bu sessiz Roblox olmaz yani. Ha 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 ha. Tabii ki de orijinal erkekler. Evet. Nene mi? Chat'te bu arada olaya çıkıyor. Ay üşüdüm. Ama tenim çok sıcak. Git buradan. Merhaba. Arkadaşlar tenim. Çocuk bile korktu la.
Ay çirkin. Neyse. Şu an hangi ev olduğunu sordum. Ne yapalım? Hangi eve? <sighs> Hayır. Lan. Arkadaşlar bu benim arkadaşım değil mi? Bakıyorum hemen. Olmayabilir. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam. Ay. Arkadaşlar. Kötü bir şey olursa valla oyundan çıkacağım ha. Ha tamam. Ha, hayır. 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 Lütfen düşün. Ay üşüyorum. Üşüdüm. Yani düşündüm şey olmasın ya. Aa, çok soğuk ama çok sıcak. Düştüm. Göremiyorum. Kör oldum. Kör oldum. Dur. Şuraya ışık koyacağım. Kör olduk ya. Allah kaç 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 kaç. Ar- arkadaşlar sapık bu. Kaç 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 kaç. Evet arkadaşlar. Hayır. Lan kedim. Oh. Arkadaşlar kaçtım. Kaçtım. Kaçmaya ihtiyacım var. Hayır geliyor. Geliyor. Kaç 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 geliyor. Kaç geliyor. Geliyor. Niye duruyorum ki ben burada? Tepkisini merak ettim. Çiğ köfte ayran ağlıyor. Ay kaç kaç. Ani ani. Koş lan. Aha motor. Çekil lan. Uy. Motor çalacağım. Kaç lan. <laughs> Motor. Motora çarpılıyor. Motoru bana ver şimdi. Hehe kaç. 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 Nereye gitti bu arada? Neyse kaç. Kaç. Fanta bir şey yazdı. Wow. Şimdi abladan yardım isteyeceğim. Evet arkadaşlar.
Burada nereye gitti? Duruyorum. Abla benim peşimde bir tane şu an dediğim şey var. Ve sen üstü giyiniyorsun. Neyse bir şey demeyeceğim. Yani ben de öyle yapardım. <laughs> Benim I Q seviye. Duruyorum abla, biraz hızlı ama. Abla böyle güzelsin. Hatta Arabic şey çok yakışıyor sana. Bu arada bir aralar şey de vardı. Ekusuka, Ekusuka, ı, ı, ı diye bir tane şarkı da vardı. Siz Geoldlar bilir bunu. Elo, evet, bu ne? Evet arkadaşlar, şimdi size chat okuyacağım. Ok nerede? Tövbe. Lan ablayı çaldılar. Abla. Arkadaşlar benim, benim chat yanlış yazıyor. Bir yerde B beni bekliyor. Bir yerde beni bekliyor. Oh be.
Evet arkadaşlar, bu arada bir aralar video atamadım çünkü tabletim bozulmuştu. Bozulmamış aslında. Evet, bozulmamış. Evet arkadaşlar, abla şu an okey, ablanın yanında kalacağız. Abla gidene kadar e, ben de bir ablayı çizeceğim. Burada arkadaşlar benim resmim güzeldir. İyidir. Sanırım ablanın evine gidiyoruz.
Artık bardak çıkarmasam
Arkadaşlar ben beğendiğim kişilerin Roblox avatarlarını çizerim.
şöyle olmaz. Allah önümüzü yerden düşürüyor. O inancımı kaybetmiyorum. O yüzden de saçmalamayalım. Hani hemen böyle
Evet ablam, senin nasıl bir tişörtün var?
saçma sapan bir ilişki yaşamaktansa
Evet arkadaşlar, şu an belli bir yersiz bir yere, bir yere gidiyoruz.
bakar gidersin. Bunu takdir edecek biri olacak. Tabii ki diyorum. Ee, ya senin
Arkadaşlar şu an video çektiğimde hiç kimsenin haberi yok. Abla senin ayakkabıların güzel.
böyle başka
El biraz olmadı ama artık. Geliyorum abla. Ha.
Bunlar yaygın bir insandır. Ben istemiyorum mesela.
Oo, tabletim yanıyor, neyse. Sizin için çekiyorum bu videoyu arkadaşlar.
Olan bir adam olacak.
Arkadaşlar burada burada su yok. Bakın.
Saçma sapan şımarıklıklar içinde falan.
Aa bakın burası eklenmiş yeni, ben burayı fark ettim.
Şey geziyor mu?
Annem arkada biriyle konuşuyor.
Böyle yeri geldiğinde
Ha, tamam, abla çıkardı bile.
hani haddini bildirecek yani.
Ben de o sırada abla benim
Böyle herkesten
bir bot seçene kadar ben de resmini tamamlayayım. Oy. Ay sürüyorum.
Mustafa gibi adama susmam. Ama böyle gerçek bir adam olsa vallahi hiç ağzım bile açmam. Tamam kusura bakma da der çekilirim kenara.
Abla bu tek kişilik.
Kadın kadın oluveririm.
Bakın arkadaşlar yürüyor suda.
Kadına aynı devam.
Burada ablamın saçları çok iyi. Şu an uzaktan olduğu için kahkülü var mı göremiyorum. Ama ben kahkülü çizeceğim.
Ağrısı Bir insan yani Ayçin keşke Cem'den ayrılsa. Keşke olsa. Ayrılamıyor. O alışkanlık olarak şeyi. Aynen
Evet arkadaşlar, şu an saçlardayım.
Tek başına zor biraz ama
Bakın yürünüyor suda.
Bilmiyorum artık aslında. Sanki artık değil.
Ablanın kafasındaki şeyi çiziyorum şu an.
Kendi insanı olmasa da çapraz pencereden bakıyor. Tuvaletinin çapraz.
Evet, videonun sonunda arkadaşlar ablayı çizdiğim göstereceğim.
Ablasına doğru.
Evet, detaylara bakalım şimdi. Arkada cepler var ama cepleri çizemem. Pantolonun önünde bir şey yok. Saçlarda fiyonk var.
Böyle sanki yerinde kocasından kocasından kıskanıyormuş gibi davranıyor.
Yanlışlık yapamam çünkü şu an tükenmez kalem yapıyorum. Onca yaptığım resim gidemez.
Babaları da erken yaşta ölmüş. Böyle Cem'i koca gibi böyle şey sapkın
Evet, onun dışında fazla bir şey yok. Şurada bağlama şeysi var.
öyle yapmış.
Okey abla.
Bana rahat
Evet. Çiğ köfte ayran uyuyacakmış. Bu saatte. Abla ben sana yüz de çizeceğim. Aa, gözlüğün de varmış senin.
İstemiyorum. Ben demedi ki belki ben de bilmiyorum. Ayçin çok ısrar olmak istiyor. Cem, Cem de birleşimde bende vardı. İlk sabahta başladı. Cem sarhoş olaraktan sürekli bana işte bak senden geliyorum işte sen evleneceksin. İşte sonra bak bir çocuğun olsun.
No on bir.
Ya ben bu saatten sonra ben ne vereceğim? Yok yavrum.
Okey, gittim no on bire. Allah'ım inşallah o sapıkla karşılaşmam yine.
Sen yap diyorum ben de, tamam mı?
Iy, tipsiz.
Sen yap ben bakarım Ne bakacağım ya?
Bakın şurada bir tane tipsiz var.
Böyle söylüyor. Ondan sonra ben yapıyorum. Saçma sapan. İşte uğramam çok istiyorsan sen yap yok dedim. Ben kardeşine evlenme teklif ettim ama o da değil. O istesin hemen yarın bir yapalım çocuğu.
Evet arkadaşlar, çok güzel oldu.
Yok. Ben bir dakika
İnşallah bu videoyu izlersin. Hatta ben seni be Besfi, seni arkadaş ekleyeceğim. Besfi. Besfi, Besfi, Besfi. Besfi. Geldim. Girdim. Besfi. Ha, Daisy'ymiş adı. Uy. Ne diyor? Evimizi süsleyek. Ay. Neredeyse gı. Ha. Ha, istek göndermişim. İyi arkadaş Besfi. Besfi'cim seni çizdim. İnşallah bu videomu izlersin. Evet arkadaşlar, resmim bitti go. Bakalım senin gözlüğünde detay var mı abla? Ee, arkadaşlar size kötü bir haberim var. Fiyonklar gözlüğünmüş. <laughs> Neyse artık saça çizmiş olduk. Evet arkadaşlar, sabırsızlandığınızı biliyorum. O yüzden ben şimdiden göstereceğim size. Bakın. Böyle oldu. Evet, kameramı kapatıyorum şu an. Kapattım. O L R. Olur. Evet arkadaşlar, o da kod vereceğim. Ama bunu size özel vereceğim. O yüzden videoyu şimdilik durduruyorum. Evet arkadaşlar, kodu istemedi ama ben kodlu kıyafetimle kalacağım. Şimdi oda süsleyeceğiz. Ki nasıl süslesek, ne yapsak? Hmm. Okey, şuraya bir tane o zaman hmm, şundan. Şuraya. Buraya. Okey.
Kodum çok iyi bu arada. Nike ayakkabıları bak. Neyse diğer videoda söylemiştim onu. Şimdi bir tane havuz koyuyorum. Velet havuzu. Gerek yok. Hehe. No no. Ay. Arkadaşlar benim bazen böyle heyecanlanasım geliyor. Jargı söylüyorum.
Biliyorum gerçeği.
Evet arkadaşlar çok güzel oluyor. Aa bakın tost makinesi, kahve makinesi falan gelmiş. Oha yeni fark ettim. Çünkü malım. Evet malım.
Aynen
Ee, ne yapak? Başka ne koyabiliriz? Aha bulduk kame. Dan dini noy noy dan dini noy noy din don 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 din don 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 dan.
Böyle çok sağlam olmak.
Zibin.
Bana şey diyorlardı yani. Sen olmasan biz oturur gideriz
Zibin.
Şimdi senin hatırına görüşüyoruz.
Bulagini ver bana. Hi,
Bir kere geldi şey
oh.
yaptı, Ama o da parasından gayet de güzel çalıştı.
<laughs> Okay. Şimdi bir tane daha puf koyacağım. Sile.
En azından bir yerde
Harita esas sinirimi. Bu are you seriously?
Nice annem daha iyi olsun.
Ya <laughs> ben de diyorum niye kalkmıyor.
Var. Çıkalım yok kaç konuşuyorum sen çıkıyor.
Öf. Ya abla bir tane pembecik ev var ya. Şunu koyuver direkt. Buna da ben bir sana öğreteceğim ablacığım. Bu var işte ne güzel. Buraya make-up malzemesi falan koyacağım ben şimdi. Buradan Roblox yapımcısına sesleniyorum. Lütfen eşya sınırı koyma. Please, eşya sınırı çok kötü bir şey. Ve çok sinir bozucu.
Şey ama sen işin bakıcısı olarak kalmadın ki. Evimizin insanı gibi oldun. Ondan akraba gibi oldun. Yani ne bileyim bir eş dost olduk birbirimize.
Aa.
Ama tabii
<sighs> Tabi ışık bunu aktif etmezsen. Neyse sakin oluyoruz ki.
O da evlendi.
Milkshake, chocolate milkshake. Sonra taco falan filan. Bu arada abla galiba A F K. Hiç durma. Kulağını ver bana.
Kızının dayısı oluyor.
Bismillah.
Paçada gördüm.
Ya abi ben bu işte çok kötüyüm ama. Of, ne yapacağız ki? Dur arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Bayinko, fayinko. Başka bir video çekiyorum ki o.